Şöyle getirdik. Şöyle bir çevirdik. Kut diye düştü, sesini duydum. İnşallah dağılmaz. Yavaşça şöyle bir çıkartıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya güzel bir tarifle daha bir arada olacağız. Video başlamadan önce videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Etimiz dinlenmiş olacak. Tranş olacak. Aynı parayı veriyoruz. Doğranmış et almayacağız. Etimizi elimizden geldiği kadar lop alacağız. Doğranmış et alırsak bize kıymalık mı verdiler, başka bir et mi verdiler onu bilemeyiz. Önce şöyle etimizi bir soteler halinde keselim. Etimizi kuşbaşından biraz daha ufak halde keseceğiz. Ufak olacak ki etimiz yerken hem tabağa doldursun hem gözü doldursun. Diyelim ki 30 parça et çıkacaksa ufak doğradığımız zaman size 70 parça 80 parça et çıkar. Önce gözümüz doyar, ondan sonra karnımız doyar. Etinizi tranş alırsanız, dinlenmiş et alırsanız şöyle bakın parmağım giriyor. Etiniz ocağa girdiği zaman 20 dakikada pişer. Dinlenmemiş et ya da tranş değilse o et sizi 1 saat, 1,5 saat ne yapar uğraştırır. Etimizi dolaptan çıkarttıktan sonra dışarıda bir 4-5 dakika dinlendirelim. Et kendini bir bıraksın. Etimizi doğradık. Hemen şöyle bir kabımızın içine alıyoruz. İçine 2 yemek kaşığı bir sıvı yağ atacağım. Et kenarda dinlenirken ben diğer malzemeyi doğrayacağım. 2 tane orta boy soğanımız var. Hemen şöyle yarısını bir alayım. Arkadaşlar benim verdiğim tarifler genelde 5 kişilik. Açıklamalar bölümünde 5 kişilik listeyi mutlaka yazıyorum. Soğanımız da hazır. Arkadaşlar bu çiğ badem içi. Geçen gün markette geziyordum. Baktım 150 gramına 10 lira yazıyor. Hemen 2 paket aldım. Herhalde buna zam yapmayı unutmuşlar ya da gözlerinden kaçmış. Yazık. 2 su bardağı pirinci bir kabımızın içine boşaltalım. Pirincimizi bolca bir soğuk suyla ıslıyoruz. Yani çeşmedeki su. Ortalama bu suyun içinde 10 dakika kadar bekleyecek. Biz o ara ne yapacağız? Etimizi ocağa vuracağız. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen bademleri yağın içine bir döküyoruz. Tabii ki bademi önce kavurmamın da bir sebep var. Pilavın suyuyla buluşturmayacağım. Pilavın suyuyla buluşturursam bademlerimiz istediğimiz lezzetli olmaz. Önce bunu bir kavuralım. Yağı da lezzeti bir çıksın. Bademleri kavururken de başından ayrılmayalım.
Rengini fazla kaçırmayacağız. Yakarsak tabii ki lezzeti de iyi olmaz. Arkadaşlar bademleri en kısık derecede kavuracağız. Şöyle bir göstereyim rengini. Çok az kaldı. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar bademlerimiz kavruldu. Daha fazla rengini kaçırmayacağız. Tam bu aşamada içine bir tatlı kaşığı tereyağı atıyorum. Hem tereyağı yakmamış oldum, hem de bademlere inanılmaz derecede bir lezzet verdi. Bu tereyağı kokusu yemeğin sonuna kadar bademlerin üstünde kalacak. Şöyle tereyağıyla da beraber bir ortalama 15-20 saniye kadar kavuruyorum. Tam böyle tereyağının kokusu, lezzeti bademlerin üzerine çıksın. Arkadaşlar şöyle bakın. Yağın da rengi kızarmaya başladı. Bademlerin rengi de tam altın sarısı rengine döndü. Hemen bunu ne yapıyoruz? İçindeki yağ ile beraber alıyoruz. İçinde hiç yağ bırakmayacağız. Tamamını yağ ile beraber alacağız. Bademlerin tamamını aldım. Hemen aynı tencereye eti boşaltıyoruz. Şöyle bademleri de göstereyim. Bademler hala çıtır diyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tereyağın içinde, kendi yağının içinde bu şekilde bekleyecek. Ta ki en son aşamaya kadar. Et attıktan sonra ocağımı orta ateşe alıyorum. Hemen bir kapak kapatıyorum. Arkadaşlar et sulansın, hiç önemli değil. Eti kendi suyunda pişireceğim. Pişmeyen bir etse onu da nasıl pişireceğinizi mutlaka tarif edeceğim. Ortalama bu etin pişme süresi 20 dakika. İyi bir dinlenmiş güzel bir tranş alırsanız. Arkadaşlar 5 dakika geçti. Hemen şöyle bir etimizi kontrol edeceğiz. Et suyunu bıraktı. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Etimizi orta ateşten biraz daha alt dereceye getiriyoruz ki elimizden geldiği kadar eti kendi suyuyla pişirmek. Tabii ki pişmeyen etse bir su bardağı su vereceğiz. Şimdi bunu kısık ateşin biraz üstü, orta ateşin de biraz altı. Hemen onu da göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi kendi suyuyla etimizi pişirmeye devam ediyoruz. Ortalama pişme süresi 20 dakika. Tam 15 dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bakın. Tam bir kavurma gibi oldu. Etimiz sulandı. Suyunu çekti. Görüyor musunuz? Tam bu aşamada kontrol edeceğiniz, eğer etiniz pişmemişse içine bir su bardağı kaynayan su ilave edeceğiniz. Kapağı kapatacağınız arkadaşlar. En kısık derecede o suyu çekmesini bekleyeceğiniz. Etiniz o suyu çektiği zaman lokum gibi olur. Ondan sonra yapmak istediğiniz işleme devam edeceğiniz. Arkadaşlar et kenarda pişerken hemen ne yapıyoruz? Pilavını bir kavuracağız. Salma pilav çok istediğimiz gibi lezzetli olmuyor. Yarım fincan sıvı yağ ilave ettim. Şöyle yağımız biraz ısınsın. İsteseydik pirinci üzerine çiğden koyduk. İstediğimiz lezzeti alamazdık. Pirinci kavurup da koyacağız. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen pirinci ilave ediyoruz.
Orta ateşte pirinci bir kavuracağız. Pirincin kavrulduğunu nasıl anlarız? Pirinç birbirine toplanmaya başlar, yapışmaya başlar. O zaman pirinç kavrulmuş demektir. Tuzunu ver demektir. Yavaş yavaş pirincimizi bir kavuralım. O aşamayı da göstereceğim. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Pirinçler birbirine yapıştı, birbirinden ayrılmıyor. Zor karıştırıyoruz. Bu demektir ki suyumu ver. Hemen bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz veriyorum. Bu sadece pilav için olan tuz. Yemek için olan tuzu da yemekte vereceğim. Şimdi eti buraya getiriyorum. Pirincin altını kapattım. Şöyle yemeği bir gösterelim. Tam 25 dakika geçti. Etimiz suyunu tamamen çekti. Bu aşamada soğan ilave ediyoruz. Burada soğanı çok kavurmamıza gerek yok. Pilavla da pişeceğinden dolayı. Kapağı kapatıyorum. Ara ara karıştırıyorum. Soğanlar içinde şöyle bir erisin. Rengini kaybetsin. Ben bunu iki kere daha karıştırdım. Şöyle bir daha karıştırıyorum. Tabii bu yemek neyi sever? Karabiberi sever. Buna şöyle bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Pilavın tuzunu atmıştık. Onu hesaplayarak 2 çay kaşığı da etine tuz atıyoruz. Kavurduğumuz pirinci döküyoruz içine. Görüyor musunuz? Birbirinden dağılmıyor. Şimdi suyu yiyince bu dağılacak. Şöyle bir yapalım. Bu tür yemeklere su verirken sadece pirinci hesaplayacağız. Ona göre su vereceğiz. Suyu az diye sakın korkmayın. Suyu çok verirseniz ne yapar? Çamur gibi olur. Şöyle baktınız suyu az gibi deyip de su ilave etmeyin. 2 bardak pirince 3 su bardağı kaynayan su ilave ediyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Pirincin üstünü su geçmedi bile. Eğer biz bunu hesaplarken pirincin üstünü su geçsin dersek suyu fazla veririz. Sadece pirincin yiyeceği suyu hesaplayacağız. Kapağı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama 15 dakika buna bir daha dokunmuyoruz. Tam 15 dakika geçti. Şöyle göstereyim. Göz göz olmuş. Buna bir daha dokunmuyoruz. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar buna ortalama 10 dakika hiç dokunmayacağız. Pilavı dinlendirdik. Hemen şöyle bir kapağını alalım. Arkadaşlar bunu çevirmek kolay olmaz. Şöyle bir kenara alayım. Temennimiz inşallah dağılmaz yönünde. Şöyle getirdik. Şöyle bir çevirdik. Kut diye düştü, sesini duydum. Hemen tenceremizi şöyle yavaşça çekiyoruz. Özellikle tereyağlı bademleri suya değdirmedim. Yemeği yerken zevk alın diye. Pilavın içinde, etin içinde çıtır çıtır olsun.
Şöyle hepsini atalım. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.